Merhaba arkadaşlar, ben Elif. Hemşirelik 4. sınıf öğrencisiyim ve KPSS 2024'e gireceğim. Bugün sizinle çalışma düzenimi adım adım paylaşmak istedim. Her gün 2 ders izliyorum ve konuları bitirir bitirmez hemen soru çözüyorum. Hafta sonları ise ikinci kaynağımdan soruları çözerek çalışmalarıma devam ediyorum. Tatil dönemini verimli bir şekilde geçirmeye çalışıyorum çünkü okul açıldığında tam gün stajda olacağım ve ders çalışmaya ayıracak çok fazla vakit bulamayacağım. Tatilde konuları mümkün olduğunca azaltmaya çalışacağım ki okul döneminde daha fazla tekrar ve deneme sınavı yapabileyim. Türkçe'de sadece dil bilgisi konularına ağırlık vermek istiyorum. Paragraf için sadece soru çözeceğim. Ayrıca sözel mantık konusunda haftada bir veya iki test çözerek kendimi geliştireceğim. Tüm dersleri Benim Hocam adlı kanaldan takip ediyorum. Bu programı siz de kendi ihtiyaçlarınıza göre uyarlayabilirsiniz. Pazartesi günleri matematik ve coğrafya ile başlıyorum. Sabah erken saatte kalkıp 6 video matematik dersi izliyorum. Temel işlemler ve temel kavramlar üzerine yoğunlaşıyorum. Konuları bitirdikten sonra hemen fasiküldeki testleri çözüyorum. Ben sayısalcı olduğum için matematik temelim var. Bu yüzden temel işlemler ve temel kavramları bir günde bitirdim. Eğer sizin matematik temeliniz yoksa lütfen anlayarak ve hızlı olmayacak bir şekilde ilerleyin. Konuları bitirmek için hızlı hızlı videoları izlemeyin. Ardından 3 video coğrafya dersi izliyorum. Coğrafya konum konusunda çalışıyorum. Konu bitmediği için bununla ilgili soru çözmüyorum. Salı günleri de matematikle başlıyorum. Tek çift sayılar ve asal sayılar konularını tamamlıyorum. Sonra fasikülden yine testlerimi çözüyorum. Sonrasında 3 video vatandaşlık dersi izliyorum ve temel hukuk konusuna başlıyorum. Temel hukuk konusu biraz uzun bir konu. Bu yüzden anlayarak ve sıkılmadan izliyorum. Çarşamba günleri tarih dersiyle başlıyorum. İslamiyet öncesi Türk tarihi konusunda 3 video izliyorum. Ardından 4 video Türkçe dersi izleyerek sözcükte yapı konusuna başlıyorum. Perşembe günü tarih konularını tamamladığım için hemen birinci kaynaktan test çözerek konuları pekiştiriyorum. İslamiyet öncesi Türk tarihi konusundaki bilgilerimi test ediyorum. Sonrasında tekrar temel hukuk konusunda 3 video vatandaşlık dersi izliyorum. Cuma günü de coğrafya derslerini tamamlıyorum. Hemen birinci kaynaktan testlerimi çözüyorum. Coğrafya konum konusundaki bilgilerimi test ediyorum. Sonrasında 3 video Türkçe dersi izliyorum. Sözcükte yapı da uzun bir konu olduğu için ilk hafta bitiremiyorum. Cumartesi pazarda hafta içi yapamadığım bir şey olduğunda hemen planı bozmuyorum. Geride kalan işleri hafta sonuna, cumartesi pazarıma ya da gelecek haftaya dağıtıyorum. Matematik, tarih ve coğrafya konularını bitirmiştim bu hafta. O yüzden ikinci kaynaktan kitabımdan pekiştiriyorum. Ama Türkçe ve vatandaşlık konularımı henüz tamamlayamadım. Çünkü ikisi de uzun bir konu. Bu yüzden onları sadece okuyarak tekrar yapıyorum. Ve sözel mantıktan 2 tane test çözüyorum.
Ben her hafta KPSS çalışmamı böyle planlayarak burada yayınlamak istiyorum. İnşallah bunu devam ettirebilirim. Eğer isterseniz de bu çalışma programımı boş halini veya böyle dolu halini atabilirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Benimle birlikte bu çalışma düzenini detaylıca incelediğiniz için umarım sizin de kendi hedeflerinize ulaşmanıza ilham almışsınızdır. Unutmayın ki her birimizin öğrenme ve başarı yolları farklı olabilir. Benim paylaştığım bu programı tamamen sizin ihtiyaçlarınıza uygun hale getirebilirsiniz. Kendi günlük rutininize ve öğrenme tarzınıza göre ayarlamalar yaparak en verimli sonuçları alabilirsiniz. Eğitim hayatınızda zorluklarla karşılaşabilirsiniz ancak pes etmeden azimle çalıştığınızda hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Unutmayın, her adım büyük bir ilerlemenin parçasıdır. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın ki gelecekte daha fazla içerik ve destek sunabileyim. Sorularınızı ve yorumlarınızı da altta paylaşabilirsiniz. Birbirimize destek olalım ve başarılı bir geleceğe birlikte ilerleyelim. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.